Uzunoto Aksesuar'dan iyi akşamlar. Bir haftanın daha sonuna geldik arkadaşlar. Bugün dört Şubat. H yedilerimiz e, tekrardan stoklarımıza girdi. Sağ olsun Bayram Bey e, H yedi, H dört bizi eksik koymuyor. Sürekli gönderiyor. Bayram Bey'e teşekkür ederiz. E, bizde bittiği zaman arkadaşlar duyum aldık. E, gönderdiğimiz arkadaşlardan. Mesela şu an bizde e, şu anki güncel fiyatından bahsediyorum. altı yüz T L'den veriyoruz e, Ultimate e, tek devreleri. Ama bizde bittiği zaman bir fırsatçılık başlıyor. Nasıl oluyorsa binlere çıkıyor, bin dört yüzlere çıkıyor. Yani hoş olmayan durumlar arkadaşlar. Bunun bir hakkı var. Bunun bir satma fiyatı var, bir hakkı var yani. Bu arada H on beşlerimiz geldi. H on beş V R Pro'larımız da geldi arkadaşlar. H on beş bekleyenlere duyurulur. Videoya bırakacağım diyordum. Ee, H on beş geldiğinde YouTube'a bırakacağım, videosunu çekeceğim diyordum. H on beşlerimiz geldi. Yani H on beşlerde şu anda stok sorunumuz yok. Şimdilik yok. Uzunoto Aksesuar'dan herkese iyi akşamlar, iyi hafta sonları.